Çırpındım ben, neden duymadınız? Neden, neden? Neden duymadınız? Benim çocuğum gitti şimdi, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım şimdi, nasıl yaşayacağım? Bir tane lokma neden yediremediniz? Midesini kesip koyamadınız. Ben ona bakardım, sakatta bakardım, her türlü bakardım. Neden kurtaramadınız evladımı, benim yine melek kuzumu? Anne benim melek, o çocuk melek, benim çocuklarım çok saf. Bir tek suçları var, soytarılık, soytarılık, soytarılık. Soytarılık dışında hiçbir şeyleri yok. Anneciğim, soytarılık dışında bunların hiçbir şeyi yok. Rol, rol, rol. Nasıl tecavüzcü Coşkun'u içeri almıyorlar? Nasıl Nuri Alço'yu içeri almıyorlar? Rol çünkü. Onlar da Instagram'da rol, rol, soytarı, soytarı. Onlar soytarılık yaptı. Başka bir suçları yoktu. Nihal kaldıramadı, hazmedemedi. İçeride hasta oldu benim çocuğum. İçeride başladı, devam etti, şimdi öldü. Yani ruhları katledildi. Ruhları, psikolojileri katledildi. Ve hiç suçları yok ya. Benim